Vakitlerimizin, zamanlarımızın değerini, kıymetini bilmezsek, anımızı İslam'la değerlendirmezsek, Kur'an'la değerlendirmezsek, camiyle değerlendirmezsek, mescitle değerlendirmezsek, tövbe istiğfarla değerlendirmezsek, namazla değerlendirmezsek, ahirette çok pişman olacağız. Kaç yıl yaşarsan yaşa mutlaka öleceksin. Bak, bundan 10 sene önce böyle değildin. Bundan 20 sene önce böyle değildin. Gücün, kuvvetin, takatın, yaşlı bile olsan 10 seneki önceki halin daha güçlüydü. Bundan 10 sene sonra daha farklı olacaksın. Genç olduğuna bakma. Elin tutmayacak, belin tutmayacak. Kendine hakim olamayacaksın. Gençliğine aldanma. Ortamına aldanma. İslam'ı yaşa. Allah Teala bizi hesaba çekecek. Yarın şu okuyacağım ders ayetinde evet kafirler için ama kafirler için inmiş bu ayet. Orada bize bir ders yok mu? Bize bir ibret yok mu? Bize bir koku yok mu? Bizim alacağımız bir hisse yok mu? Elbette var. Fatır suresinin 37, 36, 37. ayetleri. Allah Teala buyuruyor ki o kafirlerin azapları hafifletilmeyecek. Onlara ölüm, artık öldüler bir kere, bir daha da ölmeyecekler. Ne de onların azapları hafifletecek. Onların sürekli azapları sürekli, devamlı, hafifletilmeden devam edecek. Neden bu azaba düçar oldular? Kafir oldukları için elbette. Ama dedik ya, bize buradan bir hisse yok mu? Ve burada bize buradan bir hisse yok mu? Yarın cehennemde ne diyecekler biliyor musun? Yarın onlar cehennemde diyecekler ki ve hum yestarihune fiha. O kafirler, o isyankarlar, o mücrimler, o günahkarlar yestarihune fiha. Cehennemde feryat edecekler, figan edecekler, bağıracaklar, çağıracaklar, seslenecekler. Ne diye? Allah Teala cehennemdeki senaryoyu bize bildiriyor. Cehennemliklerin senaryosunu, senaryo yani bizim dilimizde böyle, normalde senaryo gerçek olmayan bir şeydir. Oradaki oluş anı, olacak şeyleri bize canlandırıyor, söylüyor. Bu gerçek hakikat senaryo dediğime bakmayın siz. Allah Teala oradaki manzarayı bize Kur'an-ı Azimüşşan'la canlandırıyor, dillendiriyor. Ve hum yestarihune fiha. Cehennemde bağıracaklar, feryadı figan edecekler. Ne diye? Ne diye? Rabbena, Rabbena diyecekler. Allah Allah, cehennemde Rabbena. Dünyada hiç Rabbena demiyorlardı. Dünyada hiç Allah demiyorlardı. Peygamber demiyorlardı. Cami demiyordu, mescit demiyordu. İslami olan İslami şiarlarına hiç doğru düzgün bakmıyordu. Müslümanlara doğru düzgün bakmıyordu. Onların halleri, tavırları onlara hep küçük geliyordu. Bunlar boş adamlar, beleş adamlar, geri adamlar, yobaz adamlar, haşa. Müslümanlar hep böyle de değerlendiriyordu. Müslümanların selamını bile sindiremiyordu. Müslümanların birbirine selamun aleyküm demesini bile sindiremiyordu. Ama ahirette diyecek ki Rabbena, ey Rabbimiz, bak orada Rabbena dedi. Dünyada demeyen cehennemde diyecek.
Dünyada İslam'ı kabul etmeyen, İslam'ın emir ve yasaklarını kabul etmeyen Allah etmesin, cehennemde kabul edecek ama bir şey ifade etmeyecek. Dünyada Allah demeyen cehennemde diyecek ama bir şey ifade etmeyecek. Rabbena ne diyor bak? Cehennemdekilerin feryadı figanı ne? Rabbena, ey Rabbimiz, ehricne, bizi buradan çıkar. Niye çıkartacakmış sizi Allah oradan? Ne'amel salihan, salih amel yapalım. İslam'a sövüyorduk, Kur'an'a sövüyorduk. İslam'ı kabul etmiyorduk, Kur'an'ı kabul etmiyorduk, Resulullah'ı kabul etmiyorduk. Dini mübini İslam'a girmiyorduk. İslam'a dair şeyleri küçük görüyorduk, hakir görüyorduk. Müslümanları, müntesiplerini hakir görüyorduk, küçük görüyorduk. Bunlar boş beleş adam, yobaz diyorduk. Ne diyecekler onlar? Ya Rabbi ehricna na'mel salihan. Salih amel yapalım. Gayrellezî kunna na'mel. O dünyada yaptığımız, yapmamamız gereken amellerin dışında namaz kılmıyorduk, namaz kılalım ya Rabbi. Bak böyle diyecekler. Namaz kılmıyorduk, namaz kılalım ya Rabbi. Oruç tutmuyorduk, oruç tutalım ya Rabbi. Ya Rabbi tesettürde değildik, tesettüre gireceğiz ya Rabbi. Ya Rabbi modaya göre, ortama göre, zamana göre değil ya Rabbi. Kur'an'ın istediği, Resulullah'ın bize öğrettiği, annelerimizden gösterilen gibi, anlatılan gibi tesettüre gireceğiz ya Rabbi. Gayrellezî künnâ na'mel. Bu yaptıklarımızın dışında bunun başkası salih amel yapacağız ya Rabbi. Ehricna, bizi bu cehennemden çıkar. Bizi bu cehennemden çıkar diye feryadı figan edecekler. Bize burada ibret yok mu? Çok var. Ve cevap. Bu talebe bir cevap var. Değerli cemaat, hikaye okumuyorum. Kur'an ayeti. Fatır suresinin 36-37. Yukarıda cennetliklerin vasfı anlatılıyor. Onu da okuyacağım buradan. Ama aşağıda cehennemliklerinden bahsediyor. Gayrellezî künnâ na'mel. O yaptıklarımızın dışında artık salih amel yapalım. Cevap geliyor. Cevap. Evelem nuammirkum ma yetezekkeru fihi men tezekkera. Evelem nuammirkum. Biz size ömür vermedik mi? Biz size bir hayat vermedik mi? Gençsen gençlisin, ortaysa orta yaşlısın, yaşlıysan yaşlısın. 18'sin, 20'sin, 30'sun, 40'sın, 50'sin, 80'sin, 100'sün. Evelem nuammirkum. Biz sana bir ömür vermedik mi? Ma yetezekkeru fihi men tezekkera. İnsanın düşüneceği, ibret alacağı, öğüt alacağı, nasihat alacağı bir hayat vermedik mi sana? O kadar uzun bir süre müddet tanımadık mı sana? Tanıdık ya, tanıdın ya Rabbi. Değil mi? Allah Teala bize bir ömür verdi, bir hayat verdi. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 neyse vermedi, verdi. Verdin ya Rabbi. Peki devam ediyor. Ve câekümün nezîr. Ve size nezir de geldi.
Nezir uyarıcı demek. Baş uyarıcı Kur'an-ı Azimüşşan, onun müşahhaslaşmış, müşahhas kitap Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an'ı yaşayan, hayatına hayat yapan, yürüyen Kur'an olan, hayatının tamamı Kur'an olan, müşahhas Kur'anlaşmış, insan, insanı kamil olan Muhammed Mustafa geldi. Başta Kur'an geldi, Resulullah geldi, ashab-ı kiram geldi, ondan sonra meşayih-i kiram geldi, alimler geldi, müçtehitler geldi. Size ve câekümün nezîr, size uyarıcı gelmedi mi? Geldi ya Rabbi. Onların kitapları gelmedi mi? Ya hiçbir şey gelmediyse şu kürsülerden, şu mihraplardan hocalar size anlatmadı mı, söylemedi mi, uyarmadı mı, demedi mi? Bunları duyacak kadar, işitecek kadar, bunları bilecek kadar bir hayat, bir ömür sana tanımadık mı? Bir müddet, bir süre sana tanımadık mı? Allah diyecek. Tanıdık. Allah Teala tanıdı. Bize öyle bir ömür verdi. Cevap devam ediyor. Netice, cevap buydu. Netice fezûkû femâ lizzâlimîne min nasîr. Fezûkû, tadın bakalım şu azabı. Allah'ım uzak etsin. Bizden de neslimizden de cehenneme girecek işlerden de cehennemden de bizi de neslimizi de Allah Teala uzak etsin, muhafaza etsin. Fezûkû femâ lizzâlimîne min nasîr. Yaptıklarınızın karşılığı olarak hani Allah Teala küfretmiştiniz, Resulümü kabul etmemiştiniz, Kur'an'ı reddetmiştiniz, İslam'ın şiarları alay etmiştiniz, Kur'an'la alay etmiştiniz. Dini olan ne varsa size ters geliyordu, aykırı geliyordu. Yobaz diyordunuz ya. Fezûkû, tadın bakalım. Femâ lizzâlimîne min nasîr. Zalimlerin hiç yardımcısı yok. Hiç. Kim yardım edecek? Cehennemde kim yardım edecek kıymetli cemaat?